Gel gidek
11. Geleneksel Karakışlakçı Bal ve Çilek Festivali'nde hep birlikteyiz.
Sayın Zeydan Başkanımıza buralara kadar geldiği için çok teşekkür ederiz.
Bu güzel Pozantımızda, bu güzel Karakışlakçı köyünde tabii daha çok kadınlarımız var. O bizi çok mutlu ediyor. Şöyle Yüce Rabbimin huzurunda söyleyeyim ki sizi bu kardeşiniz çok seviyor. Memleketini de çok seviyor. Size hizmeti de çok seviyor. Pozantı'ya bir yılda 5 kez gelmenin de bu işleri yapmanın da altında halkını, kadınları, gençleri, çocukları, ülkesini çok seven ve elbette çalışmayı çok seven bir kardeşiniz yatıyor. Ve bir şey daha söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk o ne diyor? Diyor ki ülkesini en çok seven işini en iyi yapandır. Biz de Ulu Önderimizin bu tavsiyesine uymak için çok çalışıyoruz. Bizim 15 ilçemiz var. Biz Pozantı'ya hizmet edip öbürlerini de bırakıyor falan değiliz aslında. 470 aileye 2 milyon 760 bin fide dağıttık. Çilek fidesi. Lavanta fidesi 100 bin dağıttık. Ceviz fidanı 125 aileye 5 bin. Domates fidesi 3 bin. Tabii ilaç ve aşı desteği bunun ötesinde. Biyolojik mücadele için elma sirkesi 7 bin litre. Pandemi dönemi çiftçilere nakdi yardım, seyyar kesimhane ve güneş paneli desteği yaptık. Arıcı kardeşlerime geçen sene çantada maske dağıtmıştık. 400 arıcıya hemen maske dağıtma hazırlığı yapın, maskelerini dağıtalım. Biz belediyeyi devraldığımızda gelir gidere baktığımda eyvah dedim ben. Ya böyle bir bütçe olur mu? Batmış bir gemi, kara kara düşündük. Ama tecrübemizle, kurduğumuz güzel kadroyla, yaptığımız mali disiplinle şükürler olsun kötü günleri atlattık. Ama 3 senenin sonunda hem gelirimizi borcun üzerine çıkarttık, hem 200 milyonluk otobüs alıyoruz. 500 milyonluk şu anda Adana'da yol yapıyoruz. 60-70 milyonluk kamyon alıyoruz. 100'e yakın kepçe aldık. Bunların hepsini borçlanmadan yapıyoruz. Hepsini. Bu düzeye getirdik biz Adana'nın bütçesini. Değerli kadın kardeşlerim, özellikle size seslenmek istiyorum. Bakın, kadının ayakta durması, kadının güçlü olması, inanın ülkenin güçlü olması anlamına gelir.
Koruma.
Teşekkür ederim. Bu kardeşiniz sizin verdiğiniz vergilerle oluşan belediyenin bütçesini kendi parasından daha evlat tutuyor. Biz sıra dışı işte 5 yılda bir gelir, kahvede toplar, burada nutuk atar, şöyle yapacağız yapıyor, böyle yapacağız yapıyor der. Gider, biz neredeyse 5 yılda 30'un üstünde geleceğiz. Adana hak ettiği yerde değil, hep birlikte inşallah Adana'yı hak ettiği yere getireceğiz. Bana dediler ki yani burada üniversite kazanan kız evlatlarımız kalacak yer yok diye öğretimlerine ara verecekler. Yani okumayacaklar. Yurdu açtık. İyi de yaptık. Gençlerimiz bize teşekkür ettiler. Yakında şimdi yaklaşık 300 öğrencilik, 150'si kız olmak üzere 300 kapasiteli bir yurt açacağız. Bitirdik. Şimdi de çalışan anneler için, çalışabilmeleri için kreş açıyoruz. Tabii Atatürkçü çocuklar, Atatürkçü nesiller yetiştirelim diye burayı açıyoruz. Atatürkçü yetiştirmek asla siyaset yapmak değil. Atatürk bu memleketin kurtarıcısı ve kurucusudur. Laik Demokratik Cumhuriyetimizde kurucusudur. Bu ülkeyi var eden ebedi de liderimizdir. Ebedi liderimizdir. Biz de Ulu Önder Atatürk'ün izindeyiz. İzinde olmaya da devam edeceğiz. Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştireceğiz biz. Pozantı kışın 20 bin nüfus, yazın 200 bin nüfus. Arıtma yok. Çözülmeyen sorunu da bu kardeşiniz yakında çözüyor inşallah. Projesini yaptık. Gelecek bahara da arıtmanın temelini atma gibi bir gayretimiz var.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz efendim Pozantımıza gündüz.